Müzemizde neler var? Ben çok kısa da ondan bahsetmek istiyorum. Bizim müzemiz aslında iki bölümden oluşuyor. Bu arka tarafında görmüş olduğunuz yer arkeolojik bölüm. Arkeolojik olarak ticaret tarihini anlatıyor. Sol tarafta size doğru daha olan bölümdeki koridorumuz da olduğu gibi etnografik bölümümüz. Orada da hem bizim müzemize gelen hibeler var, hibe eserler var. Hem de bizim müzayededen müzemize uygun olduğuna inandığımız, panolarımızla eşleştirebileceğimiz eserleri satın aldık. Onları sergiliyoruz. Yani dolayısıyla buraya gelen bir kişi, bir öğrenci, kim olursa olsun bir ilgili, meraklı, burada yaklaşık böyle bir yarım saat, çok kısa süresi varsa yarım saatten çok ilgiliyse neredeyse 3-4 saate kadar ayrıntılı bir şekilde İzmir'in hem tarihçesini, çünkü biliyorsunuz artık 8500 yıla kadar ilerliyoruz, hem tarihçesini hem de ticari tarihçesini çok ayrıntılı bir şekilde, nasıl diyelim, hap bilgi olarak cebine koyup çıkabilir. Bizim hedefimiz buydu. Galiba şimdi 20. senenin sonunda vardığımız noktada galiba iyi bir şey yapmışız. O yüzden gururluyuz.
Süper. Çok çok teşekkürler Ayşegül Hanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.